Evet arkadaşlar, ben Mustafa. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir mod tanıtıyorum arkadaşlar. Bu modun adı Loots of Woods. Ya mod nasıl yapılır videosundan sonra hemen sonra gelecek arkadaşlar bu. Şimdi slash yardım yazarak I D'leri alacaksınız ama ben daha yapmadım I D'leri. Yani yemekleri. Patates kızartması ekleyeceğim önce, sonra dondurma ekleyeceğim. İkisini birden. Ve şu oyunlarda da daha güzellerini de yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu komut yapmayı da göstereceğim şöyle yardım slash yardım yap, öyle şeyler yapmayı göstereceğim arkadaşlar ben. Bir git. Slash mesela yardım yazarak dondurma bir iki üç dört, patates kızartması bir iki üç beş. Çok güzel bir mod olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın ve iyi günler arkadaşlar.